Merhaba arkadaşlar, PROGRAMCILAR İÇİN MATEMATİK dersinin birinci ünitesinde önerme ve temel mantıksal işlemlerin ünite soru ve çözümleriyle beraberiz. İşte başlıyoruz. Arkadaşlar öncesinde bir konu anlatımı yapayım diyorum. Çünkü daha önceden bu konuyu işlemedim herhangi bir videomda ama çok kısa giriş olacak. Önerme nedir? Kesin bir hüküm bildiren, doğru ya da yanlış olan ancak her ikisi birden olmayan. Yani 3 tane şartı var. 1. Kesin hüküm belirtecek. 2. Doğru ya da yanlış olacak. 3. İkisi birden olmayacak. Hem doğru hem yanlış olmayacak. Bunun dışındaki ifadeler önerme değildir arkadaşlar. Doğru 1 kabul edilir. Yanlış da 0 kabul edilir arkadaşlar. Birler sıfırlarla çok işlemimiz olacak. Genellikle P, Q, R, S, T gibi ifadelerle söylenir. Mesela Ali mavi giyer. Bu bir önermedir mesela. P diyebiliriz buna. Q, Ayşe uzun saçlıdır. Doğru ya da yanlış olduğu ayrı konu ama bir önermedir bunlar. Eğer bir de üzerine üssü işareti gelirse, bu şekilde üssü ifadesi gelirse ifadelerin zıttına döndürür. Mesela P önermesi hava yağışlıdırsa P üssü dediğinizde hava yağışlı değildir yapar. Yani onu tam zıttına döndürür. Bu ifade V demek arkadaşlar. V'nin şöyle özelliği var. İki tane önerme bu işarette yan yana geldiğinde sadece ve sadece bunu ezberlemeniz yeterli. İki tane önermenin arasında V olduğunda ikisi de doğruysa sonuç doğrudur. 1'e doğru demiştik, 0'a yanlış demiştik. V ifadesinde mutlak surette iki önerme de doğru olmalı. Yoksa sonuç yanlış olur. Sadece ikisi doğruyken doğru olur. Buna dikkat edin. Bütün tabloyu ezberlemenize gerek yok. Şu ifadenin V anlamına geldiğini ve V'de doğru sonuç olması için karşılaştırılan ifadelerin her ikisinde doğru olması gerektiğini unutmayın. Bu da veya ifadesi arkadaşlar. Veya'da da sadece bir kere sıfır olur. Yani yanlış olur. O da her ikisi birden yanlışsa sıfır olur. İşte şu veya bu dediğimizde her ikisi birden yanlışsa o zaman sıfır olur. Aksi durumların hepsinde 1 olur. Bir de ise ifadesi var arkadaşlar. Bu ise ifadesi de sadece bir kez sıfır olur. O da bakın burada sıra önemli. Şunlarda P'nin Q'nun önde olup olmaması önemli değil ama burada sıra önemli. Keşke şuraya yazsaydım. Sıra önemli. Burada P doğru, Q sıfırsa sonuç sıfır olur. Diğer her durumda ise dediğimizde 1 olur arkadaşlar. Bu üç tabloyu unutmayın. Bu üç tabloda bu üç değeri ezberlerseniz hangisi ne zaman sıfır oluyor, 1 oluyor diye o zaman hepsini birden ezberlemenize gerek kalmaz.
Bir de DeMorgan kuralları var arkadaşlar. Bunları birbirine çeviriyor. İkisi de denk işareti bu arkadaşlar. Mesela P veya Q'nun parantezinin tersi P'nin tersi ve Q'nun tersine denkmiş arkadaşlar. Bunlar da işte üzerinde işlemler yaptığımızda lazım oluyor. Ezberleyin arkadaşlar. Bu ifadeleri, şu tabloları ki tüm değerleri ezberlemek zorunda değilsiniz. Sadece işaretlediklerime dikkat edin. Bunları ezberleyin. Sınavda kolaylık sağlayacaktır arkadaşlar. Bazen P, Q'yu anlamakta zorluk çekiyor. Bizim zamanımızda şöyle anlatılırdı. P ve Q elektrik devreleri olsun denirdi. Eğer 1 ise elektrik devresi kapalı, yani elektrik devresi kapalı dediğim elektrik anahtarı, anahtar kapalı, yani akım geçebilir demek, kapalı demek. Q da burada kapalı gördüğünüz gibi, ikisinin de değeri şurada 1. Bakın ikisi de aynı tel üzerinde. Buradan akım geçtiğinde şu an lamba yanıyor. Bu yanan bir lamba. Neden? İkisi de 1. İşte bu bize şeyi gösteriyor. 1, 1'de 1 olma durumu. Eğer aynı tel üzerindeyse anahtarlar, lambamız yanıyor. Aynı tel üzerinde ama bir tanesi açıksa artık akım gerçekleşemiyor. Lamba bakın burada yanmıyor. Şurada yanıyor simgesi var. Burada yanmıyor. Şurada da yanmıyor. İkisi birden açıkken zaten herhangi birisi açıkken ya da ikisi de açıkken, yani sıfırken bu lamba yanmıyor arkadaşlar. Yanması için her ikisinin de 1 olması lazım. Belki buradan daha çabuk aklınızda kalır diye bu örneği verdim. Aynı örneği veya için de vereceğim. Burada bağlantıda bunlar birbirine paralel. Yani biri kapanırsa öbüründen geçebilir akım. Şimdi burada ikisi de kapalı olduğu için akım ikisinden de geçer. Dolayısıyla lamba yanar. Ama şöyle bakarsanız P'yi açık bıraktık. Q kapalı. Yani Q1 P0 oluyor bu durumda. Akım yine geçer. Q üzerinden geçer. Şuna bakın. P kapalı, Q açık bu sefer. Akım yine geçer. Lamba yine yanıyor. Ama her ikisi birden kapalıysa akım geçmez, lamba yanmaz. O da bu durumu simüle ediyor. Umarım anlaşılmıştır. Aşağıdakilerden hangisi önerme değildir diyor. Önerme neydi arkadaşlar? Kesin bir hüküm bildiren, buna 1 demiştik. Doğru ve ya da yanlış olan, buna 2 demiştik. Her ikisi birden olmayan, buna da 3 demiştik. Şimdi 2 artı 2 eşit 5. Bu bir önermedir. Kesin bir hüküm var. Cevabı yanlış, evet, ama bir önerme. Bir yılda 5 mevsim vardır. Bu bir hükümdür arkadaşlar. Evet. Cevabı yanlış. Yani 4 mevsim var. Ama bu da bir önermedir sonuçta. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Bir soru cümlesi arkadaşlar. Burada bir önerme yok. Bunun bir doğru yanlış da yok. Bunu çiziyoruz. Bu bir önerme değil. Bir üçgenin dış açıları toplamı 360 derecedir diyor. Bu da bir önerme arkadaşlar. Bir hüküm bildiriyor. Doğru ya da yanlışı var. Hiçbiri diyor. Hiçbiri değil. C seçeneği aslında bir önerme değil.
Arkadaşlar ikinci soruda diyor ki PQR basit önermelerin doğruluk değerleri sırasıyla 1 üzerlerine yazıyorum. 0 ve de 1'dir diyor. O zaman şu denklemin doğruluk değeri nedir? Doğruluk değeri ne demek? Yani 0 mı 1 mi onu söyle bana diyor. Değerler verilmiş arkadaşlar. P'nin değeri 0. Şunu biraz sonra açıklayacağım. P'nin değeri pardon 1. 1 olarak verilmiş. P üssü ki burada P üssünden bahsediyor arkadaşlar. O zaman 0. P üssü ne demekti? P'nin tam zıttı demek. Q'nun değeri 0 olarak vermiş. R'nin değerini de 1 olarak vermiş. Şurada görüyorsunuz. R üssü de bu durumda 0'a eşit olur. Şimdi aynı matematiksel işlemler gibi olacak. Hiç gözünüz korkmasın. İlk başta parantez içini çözüyorum. Parantez içindeki ifade ne arkadaşlar? P üssü yani 0. Şu ne işaretiydi? Veya işaretiydi. Şurada değeri Q'nun 0'mış. 0 veya 0 arkadaşlar orası. 0 veya 0'ın bakın. Veya'yı gösteren kısım bu. İki ifade 0'sa cevap neymiş arkadaşlar? 0. O zaman şu parantez içindeki ifade 0. Ondan sonra yanındaki işleme devam edeceğiz. Bu V işareti R üssü. R üssünün değeri neydi arkadaşlar? 0. 0 ve 0 oluyor. 0 ve 0'ın değeri kaç? Hemen V'leri burada gösteriyorduk. 0 ve 0'ın değeri yine 0 ediyormuş. Bu işlemin de sonucu 0 mı? İseden sonra ne var? Yukarıda bakın. P var. P'nin değeri kaç? 1. Diyor ki bize bu ifade doğru mu? 0 ise 1 doğru mu? Bakıyoruz. P ise Q. P'nin değeri 0 olduğunda Q kaç oluyormuş? 1 oluyormuş. O zaman neymiş arkadaşlar? Bize verilen bu ifade doğruymuş. Doğruysa değeri 1'dir. Cevabımız bu arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Arkadaşlar burada ne yapacağız? Burada yine şu tablomuzu kullanacağız. İlk başta parantez işlerini. P ise P üssü. Bu ne demektir arkadaşlar? P ise P üssü. Şimdi bu 1 ise sonuç 0'dır. Bu 0 ise sonuç 1'dir. Bakın 1 ise sonuç 0, 0'dır. 0 ise 1 ise sonuç 1'dir. O zaman şuradan sonuç ne olur? Ya 0 olur ya 1 olur. Yani bu bizi pek açıklığa kavuşturmaz. Ya 0 olur ya 1 olur. P'nin aldığı değere göre. Şuradaki sonuç da arkadaşlar tam zıttı olur. P üssü P diyor ya, burada sıra önemli. İse işleminde sıra önemli arkadaşlar. O zaman burada 1 ya da 0 olur. Her durumda bakın V işaretine bakarsanız Şimdi bunu aslında ben değer vererek çözdüm arkadaşlar. P1 ise P üssü 0 ise şu işlemin sonucu 0. Bu işlemin sonucu da 1 çıkar. İkisini de V işaretiyle birleştirsem 0 ve 0, 0 ve 1 0 çıkar. Öbüründe de 1 ve 0 0 çıkar. Her türlü bu işlemin sonucu 0 çıkıyor arkadaşlar. Şu ifadeyi unutmayın. Sarıya aldığım şeyleri unutmuyorsunuz arkadaşlar. Sarı işaretlediğim şeyleri. Doğruluk değeri tüm durumlarda yanlış olan buradaki gibi önermeye çelişki denir diyor. Cevabımız çelişki olacak. Bir daha dinleyin arkadaşlar, daha net olacak. Şuraya değerler vererekten her türlü sonucun 0 çıktığını gösterdim. O da çelişkiye karşılık geliyor. Bu önerme yanlışmış arkadaşlar. Şimdi bu önermenin yanlış olması için şu ifadenin ne olması lazım? Ona bakacağız arkadaşlar şimdi sırasıyla. Şu tabloyu unutmuyoruz. Bunu ezberliyoruz arkadaşlar. Önermenin yanlış olması için P'nin 1, Q ve R'ın 0 olması lazım. Neden? Çünkü ise ifadesi sadece ama sadece bir durumda yanlış oluyor. İlk kısım 1, ikinci kısım 0 ise yani P 1 ise ve şu kısım 0 ise. Şurası veya ifadesi arkadaşlar. Bu veya her ikisinin de 0 olduğunda 0 oluyor. Bakın veya sadece bir durumda 0 oluyor da her iki ifadede 0 ise. Yani burada PQ yazdığına bakmayın. Karşılaştırılan birinci ifade ikinci ifade diye düşünün şunları. Birinci ifade, ikinci ifade. Birinci ifade, ikinci ifade. Bunları böyle düşünmeseniz hatalı. Yani illa hep PQ olacak diye düşünmeyin. O zaman 0 veya 0 olacak. Değerler çıktı işte. Arkadaşlar P'nin 1 olması, Q ve R'nin 0 olması. Sırasıyla bakarsak 1, 0, 0 olan seçenek Edirne. 4 tane önerme vermiş. Diyor ki arkadaşlar bugün hava güneşli değilse, bakın bugün hava güneşli diyor P. Bunun tersini söylediğine göre P üssü. Aynen tercüme yaparmış gibi. Veya hemen veya'yı koyuyorum. Üniversiteye gitmezsem, üniversiteye gidiyorum da Q, onun zıttı olacak. O zaman Q üssü. Gitmezsem, isem diyor. Şunlarda yapmaz isem, etmez isem dediği için. Kuzenimle buluşur, kuzenimle buluşurum R aynen yazıyorum. Buluşmazsam falan deseydi R üssü derdim. Ve hemen V işaretimizi koyalım arkadaşlar. Sınava girerim, sınava girerim. S'de aynen sınava girerim. Sınava girmem deseydi S üssü diyecek. İşte cevabı bulduk arkadaşlar ama cevap yok. Neden? Çünkü diyor ki şunu kullanın diyor. Bakın benim ifadekiyle aynı. Birinci ifadenin üssü veya ikinci ifadenin üssü şeklinde bir ifade varsa bunları birinci ifade ve ikinci ifadenin parantez üssüyle aynıdır diyor. Dolayısıyla bunun yerine şunu yazarsak arkadaşlar A seçeneğinin doğru olduğunu görürüz.
Bu soru arkadaşlar nispeten zor bir soru. Neden? Çünkü biraz değişik bir şey söyleyeceğim burada. Şimdi arkadaşlar demiştim ki biraz önce dikkat ettiyseniz bu ifadeleri P, Q olarak düşünmeyin. Birinci ifade ikinci ifade olarak düşünün demiştim. Çünkü burada R, S de yazabilir, S, T de yazabilir, başka şeyler yazabilir. Bu problemi çözerken mesela daha önce vermediğim şöyle bir denklemi kullanacağım. Lütfen bunu da ezberleyin. P ise Q ifadesi P üssü veya Q'ya eşittir, denktir diye bir ifade, pardon, denktir. Aslında burada birinci ifade ise ikinci ifade, birinci ifadenin tersi veya Q'ya eşittir. Şunu dikkate almayacağım şimdilik. Buraya uygulayacağım. Diyeceksiniz ki ya burada P üssü diyor, burada P. Fark etmez ki birinci ifadem P üssü burada. Birinci ifade ise ikinci ifade ne oluyormuş? Birinci ifadenin tersi veya ikinci ifade oluyormuş. O zaman bunu şöyle yazabilirim. Şu benim şu yukarıdaki ifadem. Birinci ifadeyi tersine çevirip veya diyebiliyormuşum. Güzel. Bu ne benim ne işime yarayacak? DeMorgan kuralları var arkadaşlar. DeMorgan kurallarında şimdi şu artık tersini de dikkate alacağım. Şunu kullanabilir duruma geliyorum. Hakikaten de yerine koyduğumda P üssü ve Q üssüne eşit olduğunu görüyorum. O da B seçeneğinde var. Anlaşılmadıysa bir daha dinleyin arkadaşlar. Birinci ifade, ikinci ifade mantığıyla daha rahat anlarsınız. Yedinci soruda diyor ki yanlış bir önerge olmak üzere Q, R önermeleri yanlış ise P önermesi aşağıdakilerden hangisi? Yanlış bir önerme. Şunun sonucu yanlışmış arkadaşlar. Yalnız şeyi unutmayın. İse de sadece ve sadece bir durumda cevap yanlış oluyordu. Hemen yukarıdaki kurallara bakalım. Şu aşağılara girdim. Burada en sona koymuşum. Bakın arkadaşlar ise Q, P ise Q sadece bir kere 0 oluyor. O da ne zaman? İlk ifade doğru, ikinci ifade 0 ise. Şunları hemen kaldırıyorum. İlk ifade doğru, yani ilk ifade böyle oluyor. 1 ise ikinci ifade 0 ise bunun sonucu 1 ise 0 ise 0 oluyor. Evet. Q ve R'nin de yanlış olduğunu söylemiş. Q ve R önergeleri yanlış. Yani 0 veya 0. Zaten biz bunu biliyorduk. Şunun 0'a eşit olması için ikinci ifadenin 0'a eşit olmasını 0 veya 0 0'dır. P önermesi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi R 0 ise R üssü nedir arkadaşlar? 1'dir. Burası V olduğuna göre hangi ifadenin sonucu 1'i verir V ifadesinde? Her ikisi de 1 olursa buradan P'nin 1 olduğunu görürüz arkadaşlar. Çünkü sadece V ifadesinde birinci ve ikinci ifadenin ikisi de 1 ise 1 olur. Dolayısıyla bize neyi soruyordu? P önergesi hangisidir? A seçeneği doğru arkadaşlar.
Aşağıda verilen önermelerden hangisi bir doğal sayının karekökü de doğal sayıdır? Bir doğal sayı ifadesi nerede var? N bir doğal sayıdır var. Değil mi arkadaşlar? N bir doğal sayı, evet. N bir doğal sayı. Köken bir doğal sayıyla başlayan olmaz. N bir doğal sayı diyeceğiz. Karekökü de doğal sayıdır. Bir doğal sayının karekökü de bir doğal sayıdır. Şimdi n doğal sayısı n karesi olmaz arkadaşlar. Karesini değil karekökünü diyor. Dolayısıyla B ya da D olabilir bunlardan. Ama hangisi olabilir? Ancak ve ancak diye bir şey yok arkadaşlar. Ancak ve ancak diye bir şey görmüyoruz. D seçeneğini görüyoruz. Bakın aynı tercüme yapar gibi. N bir doğal sayı ise köken de bir doğal sayıdır. Birebir aynı anlama geliyor. Ancak ve ancak gibi bir ifade kullanmıyoruz. Dolayısıyla doğru cevabımız Denizli. Aşağıdaki önermelerden hangisi doğrudur diyor arkadaşlar. Bunun birkaç yöntemi var. Mesela şuraya yazayım. X artı 3 küçük 1 ise diyor. 3'ü karşı tarafa geçirirsek 1 eksi 3 olur. X eksi 2'den küçükse, eksi 2'den küçük bir x değeri söyleyin arkadaşlar. Eksi 3 mesela. Eksi 4, eksi 5. Şu bütün ifadeler için x'in yerine koymamız gereken en büyük değer eksi 3. Ondan sonra eksi sonsuza kadar gidiyor küçülerekten. Peki o zaman koyalım. X yerine eksi 3 koyarsak arkadaşlar, eksi 3 artı 3 0, birden küçüktür. Bu sağlıyor. Değil mi? Tabii ki diyor ki x eksi 2'den küçüktür o zaman diyor. Buraya bakıyoruz. X artı 3 birden küçükse x büyük 2'dir diyor. X'e bakın aslında burada direkt matematiksel olarak çözüyorum. Yani bu önermeleri kullanmadan çözüyorum. Arkadaşlar eksi 2'den küçük değer için eksi 3 için koyduğumuzda x 2'den büyük çıkmıyor. Bu doğru değil. 2 zaten çıkmıyor. Bunu da kullanamayız. Tüm reel pozitif sayılar diye bir şey yok. Eksi 3'e kadar olanlar hiçbiri zaten değil. Dolayısıyla cevabı bulmuş oluyoruz. Bir başka yöntemi de şöyle kullanmıştım. X yerine uygun şarta. X yerine eksi 3 koyarsak, hani x eksi 2'den küçük değerler demiş ya. X yerine eksi 3 koyarsak 0 çıkar. Eksi 8 koyarsak 5 çıkar. Bu denklem sağlıyor dedik. Şurada x yerine 3 koysak en basitinden, hani x 2'den büyükmüş ya sözde. 3 koysak 6 çıkar, sağlamadığını görüyoruz. Şurada x eşit 2 diyor. X yerine 2 koysak 5 çıkar, yine sağlamadığını görürüz. Şu zaten sağlamıyor. Tüm sayılar diyemiyoruz. Doğru seçeneğin A olduğunu oradan da bulabiliriz. Son soruya geçiyoruz arkadaşlar. Son soruda diyor ki x artı 4 sıfırdan küçükse, ki bu x küçük eksi 4 anlamına gelir.
Bu da eksi sonsuzla eksi 5 arasında değer alabilir anlamına gelir. X şuraya göre eksi 4'ten küçüktür. Eksi 5 eksi 4'ten küçüktür. Eksi 6 eksi sonsuz eksi 4'ten küçüktür arkadaşlar. Hani sonsuz deyince büyük bir şey bekliyorsunuz ama başına eksi gelince iyice iyice küçülen bir rakamdan bahsediyoruz. Şimdi burada eksi 5'ten eksi sonsuza kadar rakam koyduğumuzda sağ tarafı sağlıyor mu? Mesela eksi 5'i koysak şuraya, eksi 5'i koysak eksi 5 birden büyük mü? Hayır. Demek ki bu yanlış. Eksi 5'in karesi 16'dan büyük mü? 25 olur. Eksi 5, eksi 5, eksiler birbirini götürür karelerde. Çift dereceden üstlerde götürürler birbirlerini. Eksi 6'nın karesi de 36. Eksi 7'nin karesi 49. Bu her türlü sağlıyor zaten. Pardon. Hiçbir türlü sağlamıyor. X kare, x'in alabileceği en küçük değer eksi 5. En büyük değer eksi 5. Eksi 5'in karesi 25. 16'dan küçük değil. Dolayısıyla bu da sağlamıyor. Eksi 6'nın karesi 36 yine 16'dan küçük değil. O da sağlamıyor. Ben şunu diyecektim. Eksi 5'in karesi 25'ten büyük. Eksi 6'nın karesi 36. Eksi 7'nin karesi 49. Hep pozitif sayı olduğu için bu her türlü sağlıyor. X eşit eksi 4 diyemeyiz. Çünkü x eksi 4'ten küçük demiş. Küçük eşit dememiş. Bu zaten olmaz. Hiçbiri seçeneği de olmuyor. Doğru cevabımız Bolu arkadaşlar. Pardon, Ceyhan. Şurada da işaretten gördüğünüz üzere. Umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar. Anlaşılmadıysa lütfen bir iki kere daha izleyin. Anlayacağınızı umuyorum. Burada en önemli kural ne? En başta verdiğim tabloları ezberlemek. Bir de işte P ve Q dediğimizde aslında P ve Q sayılarının sadece gösterme olduğunu, bunun birinci önerme, bunun da ikinci önerme anlamına geldiğini unutmamanız. Başarılar diliyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.